Evet, şimdi geldik Nuke haritasına, Nuke. Patlayıcı bir map'e geldik. Yanımızda Buran var. Buran. Ola.
Ya.
Hadi bakalım. Bu kapıyı sen mi açtın? Evet, sen açmışsın.
Ah be, doksan yedi vurdum.
Öldü o. Hadi be. Şöyle
Deploying decoy.
yemez değil mi?
Okay, I'm setting it down here.
Şöyle bir çaktırmadan. O oradan çıkmaz herhalde. Kuruyorum lan.
Zırhı yok.
Gelir mi acaba? Çınlamadan duymadım ki. Gelmez. Gelmedi. Ya ne yapıyorsun oğlum sen? <laughs>
Neyse abi ya.
Tüm bombaları kullanacağım diye lavuk bekledi o kadar. Yine ölecek mi moruk zaten? Neyse. Şimdi ne alsak? Şöyle bir çekelim.
Sağdaki kapıyı açıp flash atsana kanka. Bomba kuracağım da oyalansın.
Tamam. Şuradan görmüyorum.
Throwing flashbang.
Kapıyı kırdılar. Biri
Aa vurdu ya ya hemen nasıl vurdu?
bekle, dayan.
Vurdu.
Molotov out.
Orayı yaktım.
Ya Allah belanı vermesin. Bir kere ıskala be. Kurdum bombayı.
Kurdu mu? Diğeri nerede?
Bilmiyorum ki.
O da orada herhalde ya. Dur bakayım.
Grenade.
Şuradan. <laughs> Ulan istemeyerek adamı yanılttık ya.
Hayır, bomba oraya gidiyor da oraya niye bakar ki?
Lan kuş aldım yanlışlıkla. Al oyna bari kuşu.
Ver bana.
Adam, adam adamdan yanlışlıkla kuş aldık. Kuş öldü be. Ben de buradan gideyim. Merdiven gelmiyordu hiç bu zamana kadar.
Low H P.
Bravo sana. Lan diğeri üstte. Hemen tam üstünde. Lan. Lan o kadar yakın olacağını tahmin etmedim ya. Neyse anlık yapacak bir şey. Yes you can run. O bombayı biraz daha dibine atsaydı da çarpsaydı bantlanmıştı. Neyse kurdu güzel abi. Helal lan sana. Helal lan sana. Bravo lan sana. Bravo lan sana.
Tamam.
Merci. Merci şekerim.
Yakın geliyor mu? Aa geçen gerçi üstte geldi ya.
Look, it's simple. All we gotta do is go in there, plant the bomb, get the cash, and get out.
O şey sağ alttaki kapıdan geliyordu.
Not so bloody hard, is it?
Aç bakayım kaç çabuk.
Açayım mı? Açtım.
Hiç kimse göstermedi.
Atladı atladı atladı.
Kanka,
Yakın. Bak bomba atarım rushlar.
hiç kimse göstermedi.
Grenade out.
Bak soldan gel, sağdan gelir mi lan?
Flash atıp çıkacağım.
Camı kırdılar mı?
Gelebilir. Allah cezanı vermesin. Kendim kör ettim yanlışlıkla.
Şu sağdan bir göstermedi be.
Şöyle bir çıkalım. Üstteymiş, öldü o. Arkana dikkat et.
Aha biliyordum ya, biliyordum ya. Evet.
Neyse, hıncını aldım.
I'm going to plant this thing.
Evet, o gece belliydi. O kapıyı kırmışlardı.
Ya işte o kapı, ha, kapı kırık mıydı? Ben de işte cam acaba açık mı diye.
Yok yok, o kapıyı grenade atmışlardı ya. Neyse, ayrı ayrı oynayalım o zaman.
Have a go, you mongrel dog.
Manga Locks. Oradan git. Ben de buradan gideyim o zaman dostum. Şimdi.
S S C.
Dur bakayım şuraya bir.
Throwing smoke.
Ben çıkmadım daha, flash atıyorum.
Flashbang.
Çıktım.
Hayır belki de sağda mı?
Camda camda. Bravo. Diğeri solda. Lan yirmi altı vurdum. Helal helal. Bravo sana. Oraya
Yuva yapacağım.
buraya granit açacaktım dedim, herhalde görmez beni.
Attım.
Görmüş çakal. Neyse.
İyi lan. Yani nazar etmiyor ama K'de beş sıfır.
You spruced up knuckleheads ready to do this or what?
İlginç.
Harbiden ha, zor. Bu sefer cam gelebiliyor olabilir. Yok, gelmedi. Tam altında.
Abi üstte var. Aa ben vurdum bunu.
Laying down some fire.
Biri orada, biri yakın solda üstte bir yerde.
Yapma be.
Deploying smoke shield.
Buradan göstermez ki de.
Ya ben vurdum onu ya.
Öyle olmaz.
Flashbang.
Aha.
Al işte ya.
Fire in the hole.
Flash atıp arkadan dolanacaktım da lavuk vurdu bize. Mecbur. Aha geliyor. Yanlış oldu. Onu da vuracağım senin için baby. Ben, ben sözümü tuttum.
Helal be.
On my way to plant.
Hadi bakalım. Al bunları da. Bunları hak ettin dostum. İntikamımız yarıda kalmayacak.
Let's move. Come on, hurry up.
Hadi bakalım. Kapıyı kırdılar.
Geldi üstte.
De demirler arkasında. Ben nasıl göremiyorum? O beni görüyor. Bravo.
Şu bitmeden.
Kaç lan.
Kovalayabilir he. Ruh hastası o. Atladı aşağıda. Hı? Hadi. Bravo. Yapma Bekan. <laughs> Kit yoksa çözemez o.
<laughs>
<laughs> Tamam o kadar da. <laughs> Bravo sana.
Ya yirmi kere sıktı adam gelmedi geri zekalı ya.
Hadi bakalım. Ben de alttan lavuk demirin üstünde o beni görüyor, ben onu göremiyorum.
Come on, let's go.
Öyle bir saçmalık var mı ya?
Decoys out.
Aa, aha ne oluyor?
Rushladı mı?
C- Ya kapı kırıldı kırıldı gibi öldüm.
Ulan biri üstümde de.
Hiçbir şey anlamadım ya.
Biri üstümde de. Şom ağzımı açmak istemiyorum.
Diğeri M dört. M dört.
Yukarıda gör. Ya nerede oğlum, nerede lan?
Ah be.
Ben niye göremiyorum onu ya?
Harbiden.
Bak daha demin daha kötüsü oldu bu. Böyle bir saçmalık yok ya. Ne güzel söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum. sekiz sıfır yenecektik. Al yenemedik ya. Ya ben nasıl göremiyorum kardeşim ya.
Go, go, go. Decoys out.
Herife bak ya. Biri altımı da açtı yalnız. Altımı görmüyorum. Bravo sana. Diğeri de orada, diğeri de orada.
Orada mı?
Ya aynen smoke at. Öl lan. Ya tüh ya, sekiz sıfır kaçtı ya. Ya abi ya. Neyse Negev alalım, şenlendirelim ortalığı.
Time to move.
Nereye attın smoke'u? Şöyle bir Negev çekelim. Geldi yakın.
Aa, girmiş. Elimde tek. Helal.
Öl lan. Onu ben vurabilirdim aslında da elime bomba vardı.
Ulan ben şeye tekli aldım ya yerden. Uçlu moddaydı, onu tekliye çevireyim diye aldım.
Hı hı.
Hiç önüme odaklanmadım. Sağ alta bakıyorum. <laughs> Geçtim tekliyi. Neyse.
Bak ya.
Ama rank vermek haram herhalde.
Harbiden sıkıntı rant vermesi ya. Neyse bu videoda bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Bu rank kapanışı yapabilirsin dostum.
Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.
Bay bay.